Merhaba arkadaşlar diyeceksin.
Efsane mi?
Evet.
Ha.
1, 2, 3.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bizden çok istenen bir soru cevap videosu vardı. O da bizim hakkımızda merak ettiklerinizi de nasıl tanıştığımız, nasıl çıktığımız, ilk kimin yazdığı vesaire vesaire gibi şeyler.
Evet.
O yüzden bugün plaja gitmeden önce size bir fırsatta bunu çekmek istedik. Bakalım nasıl cevaplar vereceksin.
Bakalım yani sabırsızlıkla bekliyorum yani.
Size Instagram üzerinden bir soru cevap kutucuğu oluşturdum. Oraya merak ettiklerinizi yazdınız ve bugün o soruları cevaplayabildiğimiz kadar cevaplayacağız. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz birbirinizde en sevdiğiniz 3 özellik.
<laughs> Utandım bunda.
Niye utanıyorsun aşkım?
Bilmiyorum ki. Videolardan konuşmak bile çok şey, utanç bir şey yani.
Evet, Kerem çok utanıyor arkadaşlar. Şu an utanma aşkım. <laughs> Başladık hadi, zamanımız yok.
Tamam. Destekçi olma,
Destekçi olma.
yanımda olmak ve değer bir hissettirmek de iyi geliyor.
Aynı şey onlar bence. Bir tane daha var.
Yani ha, iki tane de var. Öbürü ne söylediğim destekçi olma.
En çok neyimi seviyorsun?
Ha?
En çok neyimi seviyorsun?
Çok. Benim de olma. Daha çok seviyorum.
Tamam arkadaşlar, ben sadece destekçiymişim. Benim Kerem'de en sevdiğim üç özellik çok düşünceli olması, beni önemsemesi,
Ha, öyle bir sebesi. Evet.
ondan sonra çok ince düşünen birisi olması. İkinci sorumuzda enişte mi önce seni sevdiğini söyledi yoksa sen mi söyledin aşkım yazmışlar. İlk önce kim sevdiğini söyledi?
Ben söyledim. Çünkü ben hissettiğim için yani seni sevdiğini söylemek istedim yani. Gerçek bir anlamda yani. Öyle sevdim yani seni.
Evet.
Hala seviyorum seni.
Hala seviyor. Teşekkür ederim. <laughs> Hala sevdiğin için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, kısacası Kerem söyledi. Nasıl tanıştınız? Herkesin bir sürü gönderdiği mesaj soru bu arkadaşlar. Nasıl tanıştık?
İsteyen üzerinde.
<laughs> Oraya bak.
Tamam biraz sor.
Hayır bak hadi söyle. Utanıyor aşkım, aşırı utanıyor. Evet, anlatabilirsin aşkım. Anlat.
İsteyen üzerinde.
Hı?
İlk ben mesela ilk mesajımı ben attım sana.
Ne mesaj attığını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Amerikanlı çok güzel yürülüyor diye ilk mesajı ben atmıştım. Bir süreden sonra tanışmaya başladık.
Hı.
Öyle buluştuk yani.
O kadar. <laughs> Arkadaşlar erkeklere sormayın.
Nasıl cevap vereyim yani?
Ne zaman tanıştık aşkım? Tarihi hatırlıyorsundur.
12 27 27 Nisan 11.47'de öyle bir şeydi. Tanışmıştık.
Evet arkadaşlar.
İlk 5 yaşta da öyle atmıştım ben yani.
Biz Nisan'dan Mayıs'ın kaçına kadar konuştuk Instagram?
12 Mayıs'a kadar konuştuk. 12 Mayıs'ta da buluştuk. Ondan sonra 14 Mayıs'ta da bir daha buluştuk. Öyle karar verdik yani.
Evet arkadaşlar, ilk önce Kerem'in dediği gibi Instagram'dan ikimiz de kahve içmeyi çok seviyoruz. O da çok seviyor. O yüzden ben her sabah kahve storiesi atıyordum o zamanlar. Çok spor yapıyordum çünkü her gün. Ve güne kahveyle başlıyordum. Kerem de çok güzel bir kahve fotoğrafı yazmıştı. Ama ben Instagram üzerinden tanışmaya çok olumlu bakan biri değilim hiçbir zaman. Doğru kişi, doğru zaman, yani böyle bir şey olması için çabalamak istemiyordum. Yani illa sevgilim olsun, sevgilim olsun falan. O yüzden böyle kapalıydım biraz bu konulara, sevgili konularına. Hatta çoğu zaman arkadaş çevrem tarafından kimse mi yazmıyor, neden böylesin falan filan, aç bakayım Instagram'ını falan, kimse mi yok falan diyorlardı. Ben de var diyordum ama yani ben yazmak istemiyorum. Ben Instagram üzerinden biriyle tanışmak istemiyorum diyordum. Çünkü Instagram üzerindeki çocukların, erkeklerin çoğu yani böyle nasıl desem size çok ortamcı tipler gibi. Yani böyle samimi duygular besleyebileceklerini düşünmüyordum açıkçası. Ondan sonra neyse dediğim gibi 2,5 hafta Instagram üzerinden konuştuk Kerem'le.
Evet.
Ondan sonra numaralarımızı falan vermedim.
İki buçuk haftada konuştuğunda nasıl hissetti yani o zaman da yani?
Ben biraz odun gibiydim zaten. Yani nasıl diyeyim size, Kerem bir şey yazıyor. Tamam, okey falan. Yani böyle hiç yakınlık falan sergilemiyorum yani. Resmen böyle siz görseniz evet yeter konuşmak istemiyorum falan dersiniz. Arkadaşımın gazıyla oldu. Yani böyle bir şey. Ondan sonra buluştuk.
Evet.
Konuştuk. Böyle bu arada ikimiz de boğa burcu olduğumuz için biraz daha anlaşabiliyoruz bence.
Çok iyi anlaşıyoruz. Yemek yemeyi çok seven biri olduğumuz için çok şanslıyız yani.
Aynen.
Ben çok yediriyorum ya kız arkadaşıma, bana kızıyor.
Kilo aldım arkadaşlar ben. Neyse. 3 hafta sonra birbirimize numaramızı verdik.
Hı.
Öyle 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 yavaş yavaş.
3 hafta sonra buluştuğumuzda nasıl hissetti iş görüşmemizde?
Ben çok heyecanlandım çünkü
Heyecanlandı o zaman demek değil. Gerçek biz aksetti yani.
evet, ben Kerem'i ilk gördüğümde biz Karaköy'de buluştuk.
Karaköy'de buluştuk. Hangisiydi?
Kerem kediye su veriyordu.
Hmm.
Ondan sonra çok hoşuma gitmişti çünkü benim de 4 tane kedim var ve sokakta kedilere bakıyoruz. Yani kedilere böyle hayvanlara karşı çok düşünceli olması yani daha iyi biri galiba gibi böyle bir ilk izlenim almıştım Kerem'den.
Evet.
Ondan sonra o da beni gördüğünde sen nasıl hissettin?
Ben de çok bir heyecan hissettim yani. Sizin heyecan hissettiği kadar daha çok heyecan hissettim yani sizi gördüğümde.
Beni ilk gördüğünde ne dedin?
Bambaşka bir şey o duygular yaşamıştım yani. Ben dedim ki ben bu kadınla hayat yaşamalıyım dedim yani. Hani karışık.
Başka? Evet arkadaşlar, biz Kerem'le ilk tanıştığımızdan beri biz evleneceğiz falan filan. Yani öyle garip bir şey, hani sanki böyle yıllar boyunca beklemişiz. Ondan sonra birbirimizi bulmuşuz gibi aşk.
Bir de çok enerjim olmaması da çok güzel bir şey.
Ne?
Çok enerjiyiz yani.
Evet, birbirimize uyuyoruz. O konuda maşallah aşkım. Kafanı vuralım. Aa, bunu sormuşlar zaten bu arada. Birbirinizde ilk dikkatinizi çeken şey ne oldu?
Hmm.
Çok tatlısınız. 41 tane nazar boncuğu demiş. Teşekkür ederiz. Sen de çok tatlısın.
Seni tarzı güzel olması.
Tarzım.
Dikkati çekiyor ve güzel olması bile dikkatimi çekiyor.
Güzellik ve tarz. Benim için de öyle. Sen de çok yakışıklısın aşkım.
Teşekkür ederim.
Yani herkes inkar edebilir ama bence yani insan dış görünüşünü beğenmediği birisiyle birlikte olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü her şey birbirini beğenmekle başlıyor. Bir insanı beğenmeden merak etmiyorsun.
Evet evet.
O yüzden birbirimizi ilk gördüğümüzde o benim güzel olduğunu, ben de onun yakışıklı olduğunu, çok tatlı olduğunu düşünmüştüm.
Hmm.
Birbirimizde en sevdiğimiz özellikler ve ilişki tavsiyeleri demiş. Sence bir ilişkinin güzel ilerleyebilmesi için ne yapmaları gerek?
Birinin karşında saygı duymak lazım. Bir anlayışı olmak lazım.
Bir ilişkide dediğin gibi birbirinize güveniyorsanız yani onun giyimi, kuşamı vesaire sizi ilgilendirmez çünkü siz birbirinize güveniyorsunuz.
Hmm.
Ne kadar atıyorum açık mı giyiniyor ya da yani herkes çünkü yerine göre giyinmesini bilmeli bence.
Evet evet evet. Hı hı. Ya zaten açık giyinmesi ya da açık giyinmesinin zaten kadının giymesini bilmesi gerekiyor.
Evet.
Nasıl giymesini bilmesi gerekiyor yani.
Bence de yerine göre giyinmek çok önemli. Bazı kişileri görüyorum. Yani sadece bir kafeye gelmiş ama o kadar minicik şeyler giyiyorlar ki sanki böyle bir gece kulübüne vesaire gidiyormuş gibiler.
Hı hı. Evet evet. Hı hı.
Bence de bir kadının nerede ne giymesini bilmesi <laughs> gerekiyor.
Giymesi bilmesi lazım yani.
Anlayın. Neyse siz anladınız, ben anlatamadım. Birbirinizde en sevmediğiniz özellik.
Sinirlenmek.
Arkadaşlar ben sinirli değilim. <laughs>
Ama çok iyi alışıyoruz.
Sadece şu noktada sinirlenebiliyorum. Bazı şeyleri nasıl diyeyim size? Mükemmeliyetçi biri olduğum için böyle yani her şeyin en iyisinin olmasını istediğim için böyle evet çok fevri davranabiliyorum.
Hı.
Anında olmasını istiyorum vesaire ama yani onu kötü olarak yapmıyorum. Yani gerçekten sinirlendiğim için yapmıyorum.
Hı.
Sadece neden yapmıyorsun? Neden şu an yapmıyorsun? Yani hemen harekete geçirmesini istiyorum. Benim sevmediğim konu çok tripli. Her şeye trip atabiliyor. Böyle
O kadar çok şeye trip atmıyorum ben sana yani.
ilk kim yazdı demiş gene Kerem yazdı. Birbirinize karşı en hassas ve kıyamadığınız konu.
Sana değer verdiğim için ve sevdiğim için de sana bağıramıyorum. Yani zaten olması gereken bu. Bir kısa bağırmamak, yani bağırmamak gerek, kızmamak gerek.
Bence de. Evet. Nazik olmak gerek.
Efendim?
Nazik olmak gerek.
Kesinlikle o da katılıyorum sana yani. Nazik olmalı, kibar olmalısınız yani ve empati kurmanız lazım yani birine karşı yani.
Evet. Ben de direkt sinirlendiğimde, geçen soruda bahsetmiştik. Sinirlendikten 5 dakika sonra gidip Kerem'i öpüyorum, böyle şirinlikler yapıyorum. Çünkü gerçekten kızmıyorum ona. O yüzden. Doğru kişi diye bir şey var mı yoksa sadece ilişkiye verilen emek mi diyor.
Mesaj atmadan önce senin profilinle incelemiştim. Yani doğru biri olup olmadığını da ben emin değildim yani. Bir süre konuştuğumuzda yani konuşma tarzına göre yani doğru hissettiğini de hissettiğim için o anda ben seninle görüşmek istedim.
Benim için de bence doğru kişi gerçekten var. Zaten bunu ilk soruda da söyledim. Yani binlerce kişiyle, atıyorum 10 kişiyle, 100 kişiyle çıkıp doğru kişiyi aramaktansa bana göre doğru olan doğru zamanda sizi buluyor.
Hı hı.
Ve ayrıca o doğru kişiyi bulduktan sonra da ilişkiye verilen emek, atıyorum ilk kavgada birbirinizden vazgeçmemek önemli olan nokta.
Evet.
Bu arada çok tatlısınız yazmış. Sen de çok tatlısın. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Ne iş yapıyorsunuz demiş.
Ben yani UX tasarımcıyım. Mobil uygulama ve web site tasarımcıyım.
Ben de tasarımcıyım ama biz takı tasarımcısıyız. Buse ile bildiğiniz gibi küçük bir takı işletmemiz var.
Hı hı.
Ve ayrıca ben freelance modellik yapıyorum. Öyle.
Ama birbirimize çok benziyoruz yani tasarımcı olmaması da güzelmiş. Tesadüf yani.
Evet. Birçok nokta.
Sen takılar yapıyorsun, yeteneğin var. Ben de tasarımlar yapıyorum, yeteneğim var yani.
Evet.
Bu tesadüf bir şey yani.
Gerçekten birçok tesadüf var arkadaşlar. Birisi yazmış ki çok güzelsiniz, soru yok demiş.
Hı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet. Okul okudunuz mu? Okuduysanız hangi bölüm ve yaşlarınız kaç demiş.
Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nde grafik tasarımında okumuştum ben. Yaşım 29.
O kadar.
Ben de İstanbul Kültür Üniversitesi'nde Edebiyat bölümü okudum 4 sene. Ama öğretmenlik yapmayı çok düşünmüştüm başta. Neden yapmadığıma gelirsek bunu her soru cevapta zaten yanıtlıyorum. Ben mezun olduktan sonra zaten biliyorsunuz ülkemizdeki herkes atanamıyor neredeyse. Ben de bu yüzden uğraşmak istemedim. Gerçekten, çünkü öğretmenlere verilen bir değer yok. Bunu ya öğretmeni bırakın, doktor, hemşire, hiç kimse.
Zaten kimse atamıyor ki yani. O da çok zor bir şey yani. KPSS lise bile kimse atamıyor yani.
Yani
Bu çok üzücü bir şey yani.
o yüzden.
Herkesi okuduğunda emek veriyor yani. O kadar herkese hayalim var. Ben şunu okumak, ben şunu çalışmak istiyorum falan filan. Ama bir bakıyor mezun olduktan sonra bir hayalle karşılaşmıyorlar yani. Bu çok üzücü bir şey yani. Ama şunu söyle, pes etmeyi devam edin hayatınızdan bakın. Bir gün olur, bir gün olmaz. Ne de olması yani o şekilde hayallerine kavuşabilirsiniz, yapabilirsiniz yapabilirsiniz yani.
Öğretmenlik olmamış olabilir ama öğretmenlik her zaman benim mesleğim.
Hı hı.
İleride belki olabilir.
Evet, evet.
Ama ben şu an hayatımda yapmaktan keyif duyduğum şeyleri yapmayı daha çok önemsiyorum. Çünkü yaşım 26.
Hı hı.
Şu an yani ne kadar yaşayabileceğimiz ya da
Bilebiliyoruz.
yani her şey olabilir yani belki 100 yaşına kadar yaşarsınız, belki atıyorum yarın ölebilirsiniz.
Hı hı.
Bu yüzden kendinizi olmayacak ya da mutsuz hissedeceğiniz bir şey için zorlamak sizi gerçekten yorar ve üzülürsünüz. Bu yüzden size tavsiyem bir şey olmadı, bir mesleğe sahip olamadınız diye kendinizi yormamanız. Çünkü ileride her şey daha güzel olabilir. Bu arada tarzını kopyalıyorum yazmışsın. Teşekkür ederim. Tarzımı beğeniyorsan ne mutlu bana çünkü Instagram'da bunun için çok emek veriyorum. Bir sürü aynı şeyi sormuşsunuz. Benzediğiniz ve farklı olduğunuz özellikler. Benzediğimiz yönlerle başlayalım.
Tarzımızı, oyumuz olmak.
Evet, tarzımız aynı.
Evet. Yani Amerikalı kafelerde gitmek, aynı kafelerle içmek, fotoğraflar çekmek.
Yemek yemek.
Evet. O en birincisi.
Bakımlı olmak, titiz olmak.
Evet, bakım olmak, titiz olmak. Yani bizim karatemizde birçok şeyle benzediğimizi anlatamayacak bir şekilde yani. Her şey çok olduğu için de yani benziyor yani bizim her şeyimiz var yani.
Abi kısacası güzel olan her şeyden hoşlanıyoruz biz. Güzel kafeler, güzel yemekler, güzel kıyafetler.
Evet, evet.
Ondan sonra
Ben çok güzel bir yemek yaparım.
evet, çok güzel yemek yapıyor öyle. Farklı olduğumuz noktalar neler?
Aslında bunu düşünmemiştim.
Ne olabilir?
Farklı.
Ne olabilir sence?
Ne olabilir?
Sen de düşünememiştin. Aklıma bir şey gelmiyor.
Aklımıza bir şey gelmiyorsa yok bence öyle bir şey. <laughs> Tek farklı olduğumuz nokta erkek ve kadın olmamız. <laughs> Yoksa diğer noktalarda çok benziyoruz.
O da olabilir. Hı hı. Evet, çok benziyoruz.
O da trip atıyor, ben de ona trip atıyorum. Böyle çok garip bir ilişkimiz var. <laughs>
Evet. Evet. Erkek ismini ne olsun isterdi?
Ben çok düşünmek isterdim. Şu an bir ad veremiyorum.
Aslında ben de şu anda çok erken olduğu için de şu an isim vermek istemiyorum yani.
Böyle
Yabancı.
yabancıya yakın Türkçe adlar koymak isterdim.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sorular sorduğunuz için. Beni bu çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim.
Birlikte ilk videomuz olduğu için biraz heyecanlı olmuş olabiliriz. Kusura bakmayın. Birlikte daha çok video gelecek.
Hı hı.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.
Bye bye.